Türkiye'de adını birçoklarının unuttuğu meşhur Amerika'da profesörlük yapan Profesör Muzaffer Şerif bugünlerde yeniden sosyal medyada popüler oldu, gündeme geldi. Muzaffer Şerif 1906 yılında İzmir Ödemiş'te doğmuş. Yunan işgalinde İzmir sokaklarında çocuk olarak gezerken kazara öldürülmemiş bir çocuktu. Sonra İzmir Amerikan Koleji'ni bitirmiş. İstanbul Üniversitesi'nde felsefe okumuş ve daha sonra bulduğu bursla Amerika'nın bir numaralı üniversitesi Harvard Üniversitesi'ne giderek üniversite okumuştur. Bu eğitimin sonucunda sosyal psikolojinin, dünyadaki sosyal psikolojinin kurucularından birisi olmuştur. Literatüre kendi adıyla geçen deneyler kazandırmıştır. Harvard Üniversitesi'nde, Yale Üniversitesi'nde, Princeton Üniversitesi'nde, Oklahoma Üniversitesi'nde, Pennsylvania ve Columbia Üniversitelerinde öğrencilik ve hocalık yapmış ve profesör olarak hayatını Amerika'da tamamlamıştır. Turan Bey, bu kıymetli vatan evladı Amerika'daki eğitimini bitirdikten sonra 1932'de Türkiye'ye döner. Sonra doktorasını da yapıp tamamlamak üzere 1933'te tekrar Harvard Üniversitesi'ne gider. Doktorasını Columbia Üniversitesi'nde bitirir. Amerika'da Toplumsal Kuralların Psikolojisi adlı meşhur bir kitap yazar. 1936'da dayanamaz, ben ülkeme hizmet etmeliyim diye tekrar Türkiye'ye döner. Tabii ki bu profesör Amerika'da yaşadığı için Turan Bey o dönemin koşullarında Nazi karşıtı bir insandır, ırkçılık karşıtı bir insandır ve Türkiye'de Nazi karşıtı yazılar yazmaktadır. Türkiye'de Orhan Kemal'le, Sabahattin Ali ile, Nurullah Ataç ile, Rıfat Ilgaz ile, Niyazi Berkes, Behice Boran, Pertev Naili Boratav'la tanışır. Bunların hepsi sol entelektüellerdir ve çok yoğun bir şekilde Cumhuriyet döneminde, Atatürk dönemindeki ırkçılığa varan yanlış politikalara, Nazilerle olan yakınlaşmaya itiraz etmektedirler. Demokrasi, insan hakları ve halkın iradesini istemektedirler. Maalesef o dönemde Türkiye Alman Nazileriyle yakınlaşmaktadır. Ve bu kişi buna itiraz etmekte ve Turancılığa da yoğun eleştiriler getirmektedir. Sonra Turan Bey 1943'te Irk Psikolojisi adlı meşhur bir kitap yayınlıyor Türkiye'de. İşte bu kitap da onun sonunu getiriyor ve devletin nihayet yeterince dikkatini çekiyor. Sabahattin Aliler gibi, Nazım Hikmetler gibi artık kaderi hapishanelere doğru yönelmiştir.
1944 yılında milli menfaatlerimize düşmanlıktan 27 yıl hapis cezasına çarptırılıyor. Yani artık bu emsalsiz profesörümüz, dünya literatürünü değiştirmiş bu profesörümüz tek parti diktatörlüğünde Nazilere şirin gözükmek için, Türkiye'nin ırkçılarına, Turancılarına şirin gözükmek için terörist ilan edilmiş, vatan haini ilan edilmiş ve tam 27 yıl hapis cezasına çarptırılmıştır. Bu olay duyulduğunda Almanya'da Naziler yenilgiye doğru gitmektedir Turan Bey. Amerika'da bu profesörümüze verilen ceza bilim çevrelerini ayağa kaldırmıştır ve Amerika derhal bir savaş uçağını Türkiye'ye göndererek bir askeri uçağı rica minnetle bu profesörü alıp uçakla Amerika'ya döndürmüş ve Amerika'da bilim faaliyetlerine devam etmesi için çalışmıştır. Şunu söylemek isterim Turan Bey, bu kişi ülkesini çok sevmektedir. Amerika'ya gitse de 1950 yılında tekrar Türkiye'ye dönmek, Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesindeki kamu görevine, akademisyenliğine devam etmek istemektedir. Fakat bunun geri dönmesini engellemek için Amerikalı bir kadın Caroline ile evlenmiş olmasını gerekçe gösteren devrim kodamanları, karın Amerikalıdır, sen Türkiye'de memur olamazsın diye dönüşüne izin vermemiştir. Bu profesör o kadar üzülmüştür ki ülkesine olan sevgisine vurulan bu darbeden dolayı Turan Bey bir daha Türkçe konuşmamış, bir daha Türkçe yazmamış, bir daha Türklerle bir araya gelmemiştir. 3 çocuğu olmuştur. 3 çocuğuna Türk adı vermeyeyim derken yine Türk adını anımsatan isimler vermiştir ki onlarla biraz rahatlasın diye. Pasaportunun süresi bittiğinde Türk pasaportu bir daha almamıştır ama eşinden dolayı Amerikan vatandaşı olma imkanı olmasına rağmen Amerikan vatandaşlığını geçmemiştir. Kızı Amerika'da üniversitede okurken bir gün hocası, yine bir Türk profesör olan hocası, bu kıza ben seni birine benzetiyorum, kimsin diye kendini tanıtmasını istediğinde tabii ki Muzaffer Şerif'in kızı olduğunu söylemiş ama artık Muzaffer Şerif adını değiştirmiştir. Muzaffer'in iki F'sinden birisi giderek Muzaffer olmuş. Şerif de bildiğimiz Şerif'ten çıkarak Amerika'daki Şerif'e dönmüştür acılar içerisinde. Ben onun kızıyım deyince demiş ki kızım ben senin babanın öğrencisiyim bu üniversiteden.
Mümkünse hocamla bir daha iletişim kurabilir miyim demiştir ama Muzaffer Şerif Türklerden o kadar yorulmuş, incinmiş ve küsmüştür ki haber alamamıştır. Fakat eşi Caroline'den bir hatıra anlatılır. Eşi Caroline diyor ki bütün bu küslüğüne rağmen zaman zaman odasına kapandığını, kapıyı arkadan kapattığını ve orada Ege türküleri söylediğini duyardım diye anlatıyor. Şunu söylemek isterim Turan Bey. Muzaffer Şerif bu şekilde vatanından ayrı olarak, çok sevdiği ülkesinden ayrı olarak 1988 yılında ülkesinden binlerce kilometre uzaklarda vefat etti. Alaska'da vefat etti ve orada kaldı. Behice Boran bu ülkede yaşayamadı, Almanya'da vefat etti. Muzaffer
Lass dir keine Angst machen. Angst macht dich klein. Was wir brauchen, ist Wachstum. Die Wachstumswende hat
Şerif Amerika'da vefat etti. Niyazi Berkes İngiltere'de vefat etti. Bu bahsettiğim isimler Türkiye'nin entelektüel tarihinin her biri bir köşe taşı olan büyük isimlerdir. Tek suçları solculuk yapmış olmak ve yapılan yanlışlara tek adam uygulamalarına itiraz etmiş olmaktı. Sabahattin Ali yaşatılmadığı gibi bu ülkede, Nazım Hikmet yaşatılmadığı gibi bir ülkede bunların her biri gurbet ellerde öldü. Ve bugün itibariyle Muzaffer Şerif unutuldu maalesef. En acısı budur. Adı yaşatılıp psikoloji fakültelerine ismi verilmedi. Adıyla ödüller verilmedi ve en önemlisi ailesi bulunup barışılmadı. Helallik alınmadı, gönül alınmadı.